Şu an önümüzde Marmara İlahiyat bekliyor inşallah. Hedefimiz o yönde. Birkaç arkadaş oraya gitmeyi hedeflemiştik en başından. İnşallah vatana, ümmete, millete hayırlı bir birey olarak bundan sonraki ilerideki hayatımda da akademide güzel bir yere gelmeyi istiyorum. Tabii bu başarı güzel bir şey ama hayatın amacı değil. Sadece ömrümüzün bir parçasında bir tebessüm ettirecek güzel bir anı olarak kalacak. Buna çok fazla sevinmek ya da çok fazla üzülmek hiçbir şey elde ettirmez bizlere. Çok fazla da sevinemiyoruz ayrıca. Günümüzde Gazze başta olmak üzere bütün mazlum coğrafyalardaki Müslüman kardeşlerimizi de düşününce buruk bir sevinç oldu. Bu başarımızı da aslında bütün oradaki akranlarımız olsun, yaşıtlarımız olsun, orada üniversiteye girecek yaştaki, sınava girecek yaştaki bütün giremeyen mazlum, mağdur kardeşlerimize hediye ediyorum.